İspanya kraliyet tahtına oturan yeni Kral Felipe Gran Via meydanında halkı selamladı. Sabahın erken saatlerinde meydanda toplanan İspanyol halk yeni kralı görmek için birbirleriyle yarıştı. Çok sayıda polisin görev aldığı törende çatılara da keskin nişancılar yerleştirildi.
El nuevo rey yo lo conozco personalmente porque lo he visto en El Salvador y me parece un señor de cabo a rabo.
Yeni kralı El Salvador'da gördüğüm için kişisel olarak tanıyorum. Tam bir beyefendi olduğunu düşünüyorum.
Me parece que es un señor que trabaja bien y que va a hacer todo lo mejor por España.
Çok çalışkan birisi ve en iyisi için mücadele edecek.
Sinceramente lo veo mucho mejor que Rey Juan Carlos, está mucho más preparado y da una buena imagen.
Dürüstçe söylemek gerekirse babası Juan Carlos'tan daha iyi hazırlanmış ve iyi bir imaj veriyor.
O sea que yo, sinceramente, me gusta el rey.
Yeni kralı çok seviyorum.
Los principales desafíos para Felipe VI serían, para mí, la crisis y todo el tema de las comunidades autónomas y demostrar ante España que una monarquía parlamentaria le viene muy bien a España, mucho mejor que una república.
Yeni Kral Felipe'nin karşılaşacağı ana zorluklar kriz, otonom bölgeler ve monarşi olacak. Ancak İspanya gerçekten eskisinden daha iyi olacak. Selamlama töreni sırasında sıcaklığın 30 derecenin üstüne çıkması nedeniyle 90 kişi baygınlık geçirdi. Fenalaşanlara meydan çevresinde bekletilen ambulanslarda müdahale edildi. Çiçeği burnunda Kral Felipe ve Kraliçe aşırı sıcağa karşın meydanı terk etmeyen halkı balkondan selamladı. Taç giyme töreni için İspanya'ya giden turistler de ellerinde İspanyol bayrakları ile tarihi ana şahitlik etti.
España tiene nuevo rey. El centro de Madrid completamente cortado, miles de ciudadanos han desafiado a las altas temperaturas para documentar la proclamación de Felipe VI.
Şimdi İspanya'nın yeni bir kralı var. Madrid kent merkezi sıcak havaya karşın Kral Felipe'yi görmek isteyen binlerce İspanyol tarafından tıklım tıklım dolduruldu.
La primera tarea del nuevo jefe de Estado no es nada sencilla: recuperar el prestigio perdido por la monarquía española en los últimos años.
Yeni kralın ilk görevi son yıllarda dibe vuran İspanyol monarşisinin prestijini kazanmak olacak.
Carlos Marlasca, Euronews, Madrid.